Üzere. Start şimdi verildi ve koşu başladı. Önce toplu bir çıkışla başladı koşu. Sonrasında bir numaralı Anadolu Kaya bir an tereddüt edip rakiplerinin beş altı boy kadar gerisine düştü. Dışarıdan gelen dört numaralı Stralis liderliği almaya çalışıyordu. Koşuda ilk iki yüz metre geçildikten sonra en dış kulvardan altı numaralı Nertus da önlere doğru hamle yaptı. İçeriden de yedi numaralı Tailung. üç safkan birbirine yakın koşuyor. Koşuda son bin metre start yerine şimdi giriliyor. Bariyer dibine yakın yedi numaralı Tailung ama dört numaralı Stralis vermedi liderliği. Dışındaki altı numaralı Nertus onu yakaladı. Onların üç boy kadar gerisinde. Üçüncülükte yedi numaralı Tailung üç boy kadar geride. beş numaralı Başar Hatun bir boy geride dışarıda. iki numaralı Kuyruklu Yıldız koşuyor. Koşuda son altı yüz metreye doğru yaklaşıyor safkanlar. dört numarada Stralis'in liderliği sürüyor. Aradaki farkı üç boya kadar taşıdı. altı numarada Nertus ikincilikte, bir buçuk boy kadar geride içeride. beş numaralı Başar Hatun ortalardan üç numaralı Laski'ye önce dördüncülüğe şimdi üçüncülüğe girdi. dört numaralı Stralis düzlüğü önde geldi. Son dört yüze iki üç boy farklı önde girdi. İçeriden beş numaralı Başar Hatun'un ortadan üç numaralı Laski'nin gayretleri var. Koşuda son iki yüz metreye doğru yaklaşılıyor. Dış kulvarda dört numaralı Stralis direniyor içeride. üç numaralı Laski'ye geliyor. Rakibini yakalıyor. Liderliği ondan almaya çalışıyor. Koşuda son iki yüz metreye şimdi girildi. İçeriden gelen üç numaralı Laski'ye öne geçti. Farkı iki boya kadar taşıdı. Stralis'i ikincilikte bıraktı. Son elli metrede farkı koruyan üç numaralı Laski'ye koşuyu kazandı. dört numaralı Stralis ikinci, bir numaralı Anadolu Kaya üçüncü oldu. iki numaralı Kuyruklu Yıldız dördüncü, altı numaralı Nertus da koşunun beşincisi. üç numaralı Laski'ye Fatih Rüstem Bebek'le kazandı.